Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kar çıkarmak istiyoruz ama çıkacak mı bilmiyoruz.
Kar çıkaracağız artık. Sen şey seçsene Eymen'cim.
İnşallah.
Ben Edgar seçeceğim.
Görevli bir şey çekmem gerek arkadaşlar. Görevi çok olan elmas kapmaca görevi var bir sürü.
Neden?
Elmas kapmaca modunda oynayalım diyorum. Ve Penny seçeceğiz. Tek Penny ile görev var karakter olarak. Abi Penny seçmedim ben. Ee, Penny gösteriyor. Ha, tamam.
Ben de Penny gösteriyor artık.
Arkadaşlar.
Hazıra basabilirim.
Arkadaşlar ama ben Penny seçtim.
Birazcık kastığı için internet.
Şu anda Penny seçtim. Heh, oldu tamam. Penny'yi de seçtim. Burayı da Edgar'ı seçti. Penny, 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 Penny. Haydi Penny yürü Penny. dokuz düşman yok et Penny.
Hı.
Oy, rakip takım güçlü çıktı. Onu ben yok edeyim mi? O bir tane Shelly'yi yok ettim. Tamamdır. Bir tane Shelly'yi yok ettim.
İnternet çok kötü.
İnternet kötü. Hı. Arkadaşlar internetten dolayı kusura bakmayın. Dayımlar da internet bari çeksin dedik de orada da berbat çekiyor. Ben de
Evet arkadaşlar ya.
arkadaşlar ben iki tane öldürdüm. Direkt ben bir maçta bir görev tamamlamak. Görev sıfır demde hiç yapılmamıştı. Bir düşman bile öldürülmemiş. Şu çalıya attım ultimi.
Arkadaşlar ben bilerek yani dün bütün görevler bitti. Karakterlerle ilgili bütün görevler bitti. Şaşkına döndüm resmen.
Arkadaşlar aldım. Oo, iki tane mi aldım? Bir tane aldım galiba. Birinde Rico'nun ultisi aldı. Tamam ben şuraya attım.
Sen hiç almadın ki.
Oo güzel. Nasıl? Bir tanesini aldım.
Hiç almadın.
Yok canım. Nasıl hiç almadım?
Şunu sen al.
Ben mi aldım?
Hı hı. Herhalde sen alacaksın.
Ölmedi ki.
Oo, bir sürü bir sürü bir sürü ye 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 ye.
Sende kaç tane var?
Sekiz tane.
Allah.
Öldüm.
Ben yürüyemiyorum lan.
Adını Kurtlar Vadisi yapmış. Öyle yapacağına.
Arkadaşlar görünmüyor be.
Acaba bir dakika biz bu maçı kaybedelim ya da kazanalım gelelim.
İnternet.
Ben videoyu durdurdum.
Gelelim. Evet arkadaşlar internet düzeldi biraz daha diyecekken tam düzeldi diyecekken internet çekmemesi yaşamak.
İnternet çekmemesi
Abi ben alsaydım be Primo be aman.
çok değişik. Üzerine ateş et öl.
Ay. Ya ateş ediyorum oraya gitmiyor. Ateş. Aa ben almadım. Oğlum benim almam gerek.
Oğlum.
Arkadaşlar bir önceki maçta tam altı düşman yok etmiş.
Evet arkadaşlar size göstermedik ama olsun. Şu an şu an.
Arkadaşlar internet.
O yeter internet.
İnternet.
Meltem ablam gelsin artık söyleyelim yeter.
Olur mu?
Söyleriz de şu maçı bir kazanalım.
Kazanacak mıyız?
Acaba. Ben alayım onu. Sen aldın ha?
Bir şey olmaz.
Yoksa ben mi aldım? Ben aldım galiba.
Sen, ben aldım ben.
O sekiz yük. sekiz yük diyorum. sekiz elmaslı Primo ve on elmas.
O on elmas var.
Bak Primo ölürsen seni gebertirim.
Primo ölüyor.
Ölürsen
Nasıl gebertiyorsunuz onu?
ölürse gerçek hayatta. Lan hayır lan uçma bir. Lan bak alacaklar Primo'yu. Yüzde yüz.
Al.
Kazanıyoruz arkadaşlar.
Benim bir görevim tamamlanıyor arkadaşlar.
Aa, hadi üç düşman yok ettim mi? Yok ettim.
Etmişsin.
En azından yüz geldi seksende. Şeyden geliyor. Bir görev daha tamamlandı arkadaşlar. Görev çok. Görev çok.
Evet arkadaşlar bakalım ne.
Arkadaşlar şu görevlere bakın ya. Karakter görevi yok.
Aynen.
on beş düşman yok et elmas kapmaca modu var.
Evet arkadaşlar kutuyu açayım mı?
sekiz maç kazan var elmas kapmaca.
Açıyorum, açtım.
Evet arkadaşlar.
Kutu açılımına hoş geldiniz.
Rüveyda'da da savaş kutusu vardı da çıkmadı bir şey.
Bir şey çıkmadı. Eymen. Kutu açılımına hoş geldiniz. Bir şey çıkmadı, görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar şuraya hemen Penny yapalım. Şuraya hemen Penny kalsın bakalım.
Allah.
Haydi Penny. Aa Edgar yapacağım ya. Edgar. Arkadaşlar ne seçeyim? Zaten görev bir elmas kapmacayla şey var. Savaş topu. Shelly mi seçsem? Primo mu? Bull seçeyim. Arkadaşlar birinci seviye Eymen hesabında. Artık hiç iki falan yok. İkinci seviye yok. Bir. Bir seviye.
Bir seviye dediysek bir seviye.
Haydi bakalım yürüyün lan. Bul baba geliyor. Bul baba bir de. Bul değil sadece. Alın onları. Adamsınız.
Ah. Direkt öldü.
Gel lan sen. Adam. İyi, çok iyi gidiyoruz. Hocam bul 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 bul. Gelme lan bul bul bul. Aa Rüveyda.
Ne oldu?
Mayınını bırakmışsın buraya.
O
Onları alırken haydi bay bay. Ölümü görün. Aha ayısı patlattı. Bir tanesini. Gel lan buraya. Gel lan sen.
yerinde aynı yer.
Ölümüne daldım. Ölümüne daldım.
Ölümüne dalamaz.
Ölümüne daldım da öldüm. Öldüresiye daldım ama yine de öldüm.
Öldüreceği çıktı. Dolduk ama öldük arkadaşlar. Hadi ben sana kapısını.
Arkadaşlar patlattı. İkisini de patlattı. Gel lan buraya. El Prim Primo'yu alırım. Aldım. Ama Nita aldı onları. En azından Nita'nın canı daha az. İyi yani. Şimdi ultimi
dört bin canı var. At bir yere. At.
Nita Bul aldı, bul alırız, aldık.
Oo.
Ben alıyorum.
Al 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 al. Şu an mayınımı bir yere attım hiç bilmiyorum.
Şuraya attım. Görüyor. Aa bak patlattı zaten. El Primo, ben kaçmaya çalışıyorum. Aa Shelly öldü. Ben aldım. on beş yük bende.
Bende bir yük var. Ben bile ölmemeliyim.
on beş var.
Ben bile ölmemeliyim. Yoksa kariyerimiz biter. Ah öldüm.
on beş tane var bende, tamam. on beş tane ile kazanıyoruz.
Çok güzel.
Zafer bizimdir.
Bir görev tamamlandı beş.
Oo. Ve iki yüz ellilik bir görevim tamamlandı benim de.
Ben beş kişi öldürmüşüm. Ay.
iki yüz doksan geldi ve benim otuz kaldı sadece.
Buraya koymak iyi olmadı.
otuzdan sonra elli bire geçeceğim ve mega kutu.
Benim bitti. Ha. on elmas.
Mega kutu.
on elmas. Benim de mega kutum var da on elmas bak.
Aa, bir tane daha olsa atlayabiliyormuşsun.
Ama atlamayacağım. Biriktiriyoruz arkadaşlar.
yirmi dokuz.
Bu da Eymen'in hesabı arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bana vermişti Minecraft'ı bıraktığında.
S Brawl Stars.
Ama şimdi bırak. Şey.
Bırakmıştım, başka hesap açtım bu hesabı.
Eymen Akıncı Bo yirmi dokuz elmas.
Al bence al. Evet arkadaşlar, Akıncı Bo geliyor.
Akıncı Bo'muz hayırlı uğurlu olsun.
Kaçıncı o kostüm oldu? Baksana. Kaçıncı kostüm.
Arkadaşlar Akıncı Bo'muz yüz saat döndü.
Bir bandita Shelly yok he.
Arkadaşlar Akıncı Bo'muz. Bravo. Geldi.
Kaç tane varsa bak baksana.
Dur. Kostümünü alacağım bir dur.
Arkadaşlar. Seç önce. Evet arkadaşlar, Akıncı Bo.
Akıncı Bo.
Hazırız. Bana otuz gerek sadece. otuz jetonla çat çat. Arkadaşlar dalın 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 dalın.
Akıncı Bo. Ben kazandım. Mücadeleyi <laughs> kazandım ben.
Abi Spike. Oha. Yok canım bu maç.
Akıncı Bo bayağı bir iyiymiş ha. Beğendim.
Bir de bu internet sorunu.
Ne oldu Laz Ali? Ne oldu Laz?
Ne lazım?
Laz kazanıyor ya mücadeleyi.
Ee?
Ne oldu Laz?
Ee?
Ne oldu? Biz de aldık.
Bize bir de video çekiyor, ben aldım.
<laughs> Arkadaşlar kaçtım vallahi kaçtım da. Poco izin vermedi kaçmama.
Poco Reis çok iyi lan. Aa, dört on. Poco bir yerlerde öldü sanırım.
Yok canım ölmez ölmez o. Al, abi alamadım. Ya bir tane yapıştırsam.
Ölmüş. Sanırım.
Abi sekiz oldular. Benim ultim var. Nereye atsam diyorum.
Ama bayağı bir iyi oynamıyor mu Poco?
Yok be. Gene Poco'yu aldım mı? Gebertirim. Frank Frank. Allah Frank. Uy son anda indirdik. Ah biz de üç olduk. Da onlar bir tane alması bitiyor. Poco'yu alın Poco'yu.
Oo, do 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 do.
Poco'yu alın Poco'yu Poco'yu Poco'yu. Poco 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 Poco. Tek derdimiz bizim Poco. Şu Frank olmasa.
Çok sevinci. Acayip. Aa işte ben bırakıyorum.
Ama
Zaten yendiler. Ben bırakıyorum.
ve maç bitti.
Arkadaşlar ben diğer hesabımdan eğer elmasım varsa Akıncı Boğa'yı almak istiyorum.
Diğer hesaptan.
Evet.
Arkadaşlar ve abi yirmi olmaz. Ya yirmi olmaz ya.
Ne?
on.
on.
onla mega.
Allah'ım ne olursunuz. Ne olursun. otuz. Ye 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 ye. Oh ye. Oh ye. Ye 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 ye.
Evet arkadaşlar diğer hesabından yani.
Arkadaşlar keşke çekebilsem. Aa gelmemiş sanırım. Aa gelmiş. Şimdi arkadaşlar alsam mı almasam mı?
Orada ne var?
Acaba alsam mı?
Orada ne var?
Nerede bir dakika.
Karanlık taraf kar var. Burada ne? Karanlık taraf kar diyor.
Yeni geldi herhalde.
Ama burada yok.
Arkadaşlar bu yeni geldi herhalde.
Keşke size de gösterebilsek.
Evet arkadaşlar. Aa hangisini alayım, bu mu bu mu?
Bence Akıncı bu.
Bence de.
Hem Jackie bu. Jackie'den iyidir bu.
Aynen. Arkadaşlar şimdi kendimi de davet ediyorum.
Arkadaşlar
Hmm.
kendimi davet ediyorum.
Evet arkadaşlar bakın ben de bir dur.
Bu, bu
Evet arkadaşlar ben de
Z, V, da, da, da. Sen kral mısın?
ben de Akıncı Boğa'yı aldım.
Evet.
Evet.
Bir tane.
Kerem istersen Kerem'le de oynayabiliriz arkadaşlar.
Ve benim hazır. Mega kutu arkadaşlar. Arkadaşlar mega kutu. Durun, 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 durun. Hemen dükkana geliyoruz. Şöyle.
Hemen şuraya
Lucas. Carl.
Lucas Carl yazıyoruz. İnşallah verir.
Arkadaşlar
Arkadaşlar açıyorum.
altı yaz.
altı yaz. Ne olur altı yaz. beş yazdı.
beş yazar. Ve bir şey çıkmaz.
Evet.
Neticede tam katlayıcıyı.
Yıkıldım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir kendi hesabıma girip gene geleyim. Bir dakika siz görmeyin burada. Evet arkadaşlar ben kendi
Evet arkadaşlar maça devam ediyoruz da elmas kapmaca. Değil mi? Elmas kapmaca.
hazır.
Elmas kapmaca olmuyor da. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Evet tamam hazırız. Arkadaşlar hayat hilesi videosu da her an gelebilir, her an. Her an gelebilir. Onun için pusuda olmalısınız. Hayat hilesi iki. Sürpriz sonsuz. <laughs> Sürpriz sonsuz.
Artık herkes biliyor sürpriz sonusunu. Arkadaşlar bu arada diğer Nuz Brawl mıydı?
Evet oradan da yapacağız.
Evet arkadaşlar onu izlemeyin zaten. Biz sildik onu. Kerem sağ olsun.
Arkadaşlar izleyenler varsa da üzgünüz.
Özür dileriz.
Nulls Brawl'dan çektik hayat hilelerine.
Yani Kerem'i öldürmek yasak. Kerem çünkü bir şeyleri beceremiyor.
Arkadaşlar Edgar'a baksana. Lan bir kez de seni alayım lan. Oha. Yok artık bu ne lan? Bu ne güç? Abi şimdi ultimle gidiyorum. Haydi bay bay.
Oh boy.
Ah. Bende yedi tane var. Ben aldım sekiz tane oldu bende. Toplam sekiz alın aldık. Diyeceğim de.
Ben öldüm.
Ben kaçmaya çalışıyorum. La. La oy Pep. Bana geliyordu az da. Lan cin sen beni mi çektin? Al sana. Arkadaşlar ben bir elmas.
Nani? Arkadaşlar olmuyor.
Nani ölmüyor lan.
Arkadaşlar bence bu son tur olsun. Bayağı bir uzadı video çünkü. Aynen.
Hayır.
on altı.
Bakalım.
Ya var ya. Son maç olsun bu.
Arkadaşlar son maç kazanalım ama. Bir kazanma kazanma like alalım.
Da Edgar'ı almamız gerek.
Bir kazanma like alalım artık. Vermediniz like'ı arkadaşlar. Bize enerji vermediniz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir dakika.
Bil açıklamada
Arkadaşlar. Yehu. Bir. Yehu. İki. Arkadaşlar bir dahaki bölümde de Crow'la maç yapmamızı istiyorsanız lütfen dört like gelsin. dört like yeter.
arkadaşlar açıklama linkinde Rüveyda'nın kanalının adını bırakacağım. O yüzden açıklamaya bakarsınız. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bir dakika.